Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün büyük bir davetlik güvecimi çıkardım. Davet güveci diyorum ben buna. Akşama hepimiz bizde toplanacağız. Abim, ablam, yeğenlerim. Bu arada eşim de geldi. O gelmişken hazır tüm aileyi bir araya toplayalım dedik. Şu anda da herhalde su geldi. Bir dakika bakayım ona. Yemeğimize başlayalım. Güveç yapacağım. Bu güveci etlerini de şöyle aldırdım. Gene eşimi yolladım alışverişe. Etleri aldırdım. Şimdi güveci hazırlayacağım. Ondan sonra bunu fırına vereceğiz. Evde pişirmeyeceğim. Önce altına tereyağını koyalım. Parça parça. Sonra aralarına da koyacağım. Hadi bismillah başlayalım. Valla bu etleri hiç küçültmeyeceğim. Çünkü güveç büyük olur. Parçaları da güzel bir şekilde büyük büyük. Ben buna ne koyacağım? Sadece soğan, domates ve biber. Patates içinde sevmiyorlar. O yüzden patatesi püre olarak yapacağım. Püre yapacağım patatesi. Yanında pilav, püre, bir de çorba yapacağım. Bir de tatlım var. Bakın şey bu, kadayıf, tel kadayıf. Onu da yapacağım. Kabak tatlım da var arkadaşlar. Dün yaptım. Hiç daha yemedik onu. Bunu da üzerine cevizini ekerim. 3 kilo. Burada 3 kilo et var. Soğanlarını koyacağım. Soğanlarını küçük küçük koymayacağım ama böyle yapacağım. Aslında buna arpacık soğan denir ya. O çok yakışır ama ben şimdi arpacık soğan bulamam. Bir büyük baş daha soğan doğradım. Sarımsaklarını da doğruyorum içine. Şimdi domateslerin kabuklarını çıkarayım. Onları abim kabuklu sevmez. Evet, ben şimdi bunun içine tuzunu koydum. Birazcık pul biber koydum. Birazcık da toz biber koydum. Tuzunu koyduktan sonra böyle bayağı bir bunu harmanladım. Birazcık sıvı yağ ilave ettim. Altına da tereyağı koydum. Şimdi üzerine tekrardan tereyağlarını koyacağım. Karabiber falan koymuyorum. Ben onun tadını ben de sevmiyorum. Et yemeğinde böyle karabiberi. Şimdi bu güzel oldu. Üzerine domates, biber koyacağım. Tereyağlarını da üzerine koyacağım. Tekrardan gösteririm zaten.
Evet, güveci böyle hazırladım. Şimdi ne yaptım? En sonda domateslerini, biberlerini koydum. Şöyle kocaman bir domatesi de ortasına yerleştirdim. Küçük küçük gene küçük parçalarda tereyağlarımı koydum. Tuzunu zaten içine koymuştum. Şöyle biraz daha üzerine serpiştirdim. Ben buna çok az su koyacağım. Ne kadar koyacağım? Belki böyle bir yarım çay bardağı kadar da su ilave edeceğim. Ondan sonra üzerine alüminyum folyo ile kapatacağım. Bu fırına gitmeye hazır. Şimdi bu hazır vaziyette ne yapalım? Kadayıfın yapımına geçelim. Ondan sonra bir sebze çorbası yapacağım. Pilav yapacağım. Üzerine bununla kapatıyorum. Evet. Ne derlerdi eskiden, ben çıkınımı hazırladım derlerdi böyle. Hani tarlaya bahçeye gittiklerinde böyle yanlarına erzaklarını alırlardı. Şöyle sofra bezine sararlardı. Ben de aynı o hesaptan şimdi güveci hazırladım. Ondan sonra da bunu böyle sofra bezine bir güzel sardım. Şöyle de tepsi var altında. Şimdi bunu birazdan eşim gelip alıp fırına götürecek. Benim annem bu kadayıf tatlısını yapmadan önce tepsinin altında tereyağını yakardı. Ben de şimdi ondan gördüğüm gibi bu tereyağını yaktım. Ondan sonra o yanmış tereyağı kokusu oluyor ya, böyle buram buram tereyağı kokuyor. Üzerine de kadayıfları böyle diziyordu. Ondan sonra tekrar üstüne gene tereyağı koyuyordu. Şimdi ben de onu bu şekilde yapacağım. Ve şöyle kadayıfların içine de tereyağı koyuyordu annem parça parça. Bu tatlıyı da ben çok uzun zamandır yapmadım. Böyle tereyağlarını minik minik koyacağım. Elimle onları yoğuracağım. Yani böyle şöyle. Bunu ben iyice böyle böyle harmanladım tereyağıyla beraber.
Ya birazcık künefe havasında olsun istiyorum. Çok böyle çıtır çıtır, kalın olmasın, hamur olmasın. Çıtır çıtır, tereyağlı. Bakalım, öyle diyorum ama olacak mı? Diğer tepsiyi böyle üstüne bastırayım. İstediğim incelikte oluyor. Bunu da böyle bastırmamın nedeni kalıp gibi. Bir de ben içi kremalı yapıyordum bunu. İki kat yapıyordum. Mesela alta kadayıf koyuyordum. Üzerine krema yapıyordum. O kremayı üzerine döküyordum. Üzerine bir kat daha kadayıf koyuyordum. Kremalı kadayıf oluyor. Onun lezzeti de çok çok güzeldi. Ama şu anda onu yapmayacağım. Çünkü onu herkes sevmeyebilir. Bu da tamam. Tekrardan gene böyle tereyağlarından koyayım. Fırına girmeye hazır. Şerbetini de 4 su bardağı şeker koydum. 3 su bardağı su koydum. Biraz daha fazla, yani 3,5 değil de çok az da böyle göz kararı ona bir hak tanımış oldum. Şerbeti de bir yandan şimdi bunun kaynayı dursun. Şimdi sıra çorbaya geldi. Bir sebze çorbası yapacağım. Böyle kırmızı biber, soğan, yeşil biber. Çok acıydı, onu denedim. Bir tane patates. Çok acıydı, onu buna koymadım. O yüzden diğerleri de acı olabilir diye Charleston koyuyorum. Aslında bunu da koysam mı acaba, çok gelir mi?
Ben bunu internette gördüm. YouTube kanalında. Hoşuma gitti görüntüsü. Yapacağım. İlk defa yapacağım böyle bir tat. Bakalım nasıl, bizim tadımıza uyacak mı? Aslında misafirler de var ama değişiklik olsun. Her zaman mercimek çorbası, ezogelin çorbası, ezme mercimek, yayla çorbası, domates çorbası. Bu sefer değişiklik olsun. Şimdi çorbaya da suyunu koydum. Şerbet kaynıyor. Onu da diğer tarafa koyayım. Ocak gözüküyor mu? Heh. Çorbayı da bir yandan atmış olduk. Şimdi ne yapacağız? Ay, o onun değil. İki tane yufkam var. Onu da kıymalı bir börek yapacağım. Küçük saracağım onları. Aklıma geldi. Çocuklar kıymalı böreği seviyor. Şimdi çorba bir yandan oluyor. Kadayıf bir yanda pişiyor. Şerbetini hazırladım. Sonradan da bir iki limon damlattım. Kıymalı böreğimin içi hazırlanıyor. Şöyle. Onu da kavuruyorum. Burada patateslerimi soydum. Püre için onları haşlayacağım. Güvecimi yaptım ve onu pişmesi için fırına yolladım. Tek kalacak olan pilavım. Pilavı da zaten servise yakın yapacağım. Sıcak olsun, güzel olsun diyerekten. Bir de kıymalı böreğin yufkasını saracağım. Şimdi bizim menümüzde ne oldu? Çorbamız var, güvecimiz var, pilavımız var, püremiz var, kıymalı bir böreğimiz var böyle. Kabak tatlımız var, kadayıf tatlımız var. Bir de kızartma yapacağım. Kızartmayı da karışık patlıcan, biber, patates kızartmayacağım püre yapacağım için. Üzerine de domatesli, sarımsaklı sos yapacağım. Ben bunların kabuklarını soyuyorum. Ondan sonra böyle doğruyorum. Haşlıyorum. Bu tencerenin içinde püre haline getiriyorum. Ondan sonra içine biraz değil bayağı bir tereyağı koyacağım. Süt koyacağım. Tuzunu koyacağım. Bir çok az böyle limon sıkıyorum. Onu herkes sıkmıyor ama ben yapıyorum. Biraz farklı oluyor tadı. Yiyenlerin hoşuna gidiyor, beğeniyor. Aslında püremi kendimi övmeyeyim ama benim yapmış olduğum püreyi yiyen herkes beğeniyor.
Saatlerce burada mutfakta yemek yapabilirim. Hiç sıkılmam, hiç bunalmam. Belki de yemeklerimin güzel olması, hani onu severek yapıyorum ya, içine sevgimi mi katıyorum ne öyle diyorlar. Bolca sevgi içeriyor. Eyvah, patatesin biri gitti. Buna biraz su koyacağım, haşlayacağım. Bu da oldu. Kadayıfımı gördünüz mü? Güzel oldu. İnce oldu ama şerbet girdiği zaman bu şişiyor. Kalın yaptığın zaman da bu sefer içi hamur oluyor. İstediğim kıvamda oldu. Çünkü dediğim gibi künefe havasında olsun istemiştim. Ve ben bunu daha pişirmeyeceğim. Bu güzel oldu. Evet, şimdi böreğin sosuna ne yaptım? Birazcık yağ koydum, sızma yağ koydum, birazcık su koydum, bir kaşık kadar un koydum, bir iki damla da sirke damlattım. Şöyle çok fazla olmamak şartıyla yaprakları koyuyorum. Ondan sonra içimizi koyuyoruz. Böyle sarmış oldum. Şimdi diğer yufkaları da ben böyle tek tek yapacağım. Üzerine yumurta sarısı sürüp pişireceğim. Böreği hazırladım. Yumurtaların üzerine sürdüm. Bu şimdi soğudu. Kadayıfım soğudu. Ona da şerbetini koyacağım. Hadi bakalım, inşallah güzel olur. Patatesler haşlandı. Tereyağını ekliyorum. Sütünü ilave edeceğim.
Böyle iyice şununla eziyorum. Ve tuz koyacağım. Çok az da limon sıkacağım ona. Fazla değil. Tuzunu koydum, tereyağını koydum, sütünü koydum. Çok az da limon sıktım. Şimdi bunu ocağın üzerine alacağım. Pişerken su çekebiliyor. Gene süt ekleyebilirsiniz siz de yaparsanız. Biraz daha tereyağı koydum. Çok az daha limona ihtiyacı var. Kıvamı iyi oldu. Daha süt eklememe gerek yok. Sıra geldi çorbaya. Çorbamız da oldu. Şöyle bir onu blenderdan geçireyim. Biraz da kızartma yapıyorum. Biber, patlıcan. Üzerine de domates sosu yapacağım. Biberlerin bazıları çok acı. Onları ayrı kızartacağım. İstemiyorlar.
Çok mu aç o da?
Evet arkadaşlar, ben şimdi son aşamalardayım. Şöyle göstereyim, salatayı yaptım. Pilavı ablam yaptı. Püre burada ısınıyor. Böyle de bir sebze ama bu değişik bir çorba. İçine şey yaptım. Şehriye attım. Aslında sebze var içinde. Bu da gönderdiğim güveçim. Güveçimiz.
Tatlısı.
Bakın. Dur göstereceğim.
Abinin suyu ha, burada var.
O şey
Onunki boş.
bu da güzel oldu. Hayır hayır, plastik pet büyük şişe koydum.
Şu büyük şişe. Ha evet. Aynen.
Bu da dediği şey gibi.
Getiriyorum.
Çok fazla içine malzeme koymadım. Sadece soğan, domates, biber var. Bu da kabak tatlı.
Pilav üstü şey mi?
Burada da neyim? Kadayıfımız var. Buradan İlknur birazcık çaldı ucundan.
Evet, şuradan. Şuradan tadına baktım.
Bir de soframıza bakalım. Evet, sofrada da daha gelecek olanlar var. Şöyle az bir şey kızartma yaptım. Bir de böreğimiz var. Aa, böreği unutmayayım.